Gel. Evet, acur ikram ediyorum kazlara ama hepsi de uzak duruyor. Hadi bakalım, ilk kertiği kim atacak hadi. Aferin. Devam, devam, devam. Tadı çok güzel bunun. Hadi bakalım. Haydi bakalım sen de ye. Yavaş koparacağım be. Heh. Haydi. Aferin, on puan kazandın. Haydi bakalım. Kenardan kenardan kopar. Ha gayret. Şöyle sağlam tutmam lazım herhalde. Haydi. Haydi. Ah, elimi niye yiyorsun lan eşek? Hadi. Olmayınca elimi ısırıyorlar. Hadi. Haydi bakalım. Aferin. Aferin, on puan daha geldi. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bayıla bayıla yiyorlar. Benim bitiremediğim acuru bunlar bitiriyor. Haydi bakalım. Ya elimi ısırmayın arkadaşlar lütfen. Ayıp oluyor ha. Yalnız acur nerede göremiyorum. Bir tane tamam. Kendi gölgemle düşmüş. Şöyle yapalım bakayım bir de. Gel devam. Devam et. Evet. Evet arkadaşlar bu kadar.